Ayı.
Lan
Bitti. İki tane vurdum bitti.
tavuğu
Help me.
ben orada değilim.
Ya önümden uçtun gittin.
<laughs>
Nasıl yakalayacağım lan?
Sana getiriyorum ben abi. Arkadaşım lütfen.
Aha yakaladım. Hah tamam bak direkt cara dönüşüyor onlar.
Tamam.
Ya şunu vurabilir misin?
Bayağı yakaladım. Kime vurayım ya?
Ayıya.
Ben orada değilim. Arı... He. O büyük ayı mı lan?
Nasıl orada değil? Yok küçük ya. İki tane vurdum mızrak bitti.
Aha benimki de bitti kaç.
<laughs>
<laughs>
Mükemmel ya.
8 tane arı tuttum ya ben.
Tamam onun birini araştırma için ver.
Lan direkt car zaten bu.
Tam araştırma için vereceğim.
Bal peteğin, bal peteği nerede?
Başka var mı acaba? İşte balpeti var mı acaba başka?
Diyorum. Sen topladıklarını ne yaptın ki?
Sandığa koydum.
Tamam işte yeter.
Aa, biri geçti önümden.
Gündüz olunca da gidelim.
Tamam. Gemide şey yapalım.
Şimdi
Eksikler neyse bakalım.
eksikler mi? Vallahi spirimim yok.
Şey işine bugün girmeyelim bence.
Metal ingot.
O biyoyakıt işine.
Yok bugün girmeyiz zaten.
Metal ingot. Tamam şu var.
Ve yayın dışı yaparız dedik ya. Onu da bu yayın, onu yayın dışı yapmayalım. Hadi kaynak toplayalım, gemiyi güzelleştirelim.
Ya ayar veririz ona ya. Kolay iş.
Yaparsak yani.
Metal ingot lazım ya. Spear yapacağım da.
Yok abi yok yok.
Yok abi yok. On dediğinden yok.
Bende iki tane var. Mi?
Tanem var.
Metal ingot.
Bakayım. Ha bir bolt var. Metal ingot'ta bir tane varmış. Bolt'um bir tane. Spear yapamıyorum.
Yok o iş görmüyor.
Normal spear yapayım. Odun spear'im de yok çünkü.
Ya şunu su doldurmanız lazım. Benim çok almışım suyu.
Ben bunu nasıl ayırıyordum ya? Heh, sağ tıklaymış.
Biri suyu doldurması lazım. Temiz suyu boşaltmayayım.
Abi siz yokken ben zaten hep bunlarla ilgilendim.
İyi yine.
Çok sağ ol abi.
E nasıl yapıyormuşuz arı şeyini? He?
Araştırdım ben.
Nasıl yapıyorum? Neyle yapıyormuşuz onu söylüyor. Araştırmanı değil.
Aslında ben yaptım. Plastik, clay, hinge ve 15 tane jar lazımmış. Abi şuna vurun.
Tamam.
Abi ben bulamıyorum hayvanı nerede?
Benim pipe yoktur, yapayım. Pipe diyorum ya.
Aynı köşeyi ısırıp duruyor ya manyak.
Tatlı gelmiştir hayvana.
Olta nerede var ya? Ha.
Tahtamız bitti mi?
Evet.
Bitti.
O zaman hadi.
Yani var bende 15 tane var da bunları şeyi kullanacağız mecbur.
Tamam, şu ağaçtan keseyim ben.
Abi ben bütün malzemeleri koyuyorum.
Kesin ağaçları.
Hiç paylaşımcı bir arkadaşım yok.
Burada birinin çekici var. Abi Weingot neden burada?
Neresi Van Gogh?
Ah, ah.
Ha, diktiniz mi? Dur şunu.
Bu kadar dikebildim. Aynı ağaç.
Tamam. Kozalak da var. Kozalak dikelim sonra. Belki daha çok odun veriyor.
Bilmiyorum. Odun yok.
Sulandı mı hepsi? Sulandı. Bende var.
Tamam.
Salsana. Tohum koyacağım.
Sen bu hayvanlara baktın mı?
Hı, bak dedim.
Ben baktım ya. Siz yokken ben baktım abi.
Önce abi bakmış.
Ona da baktık.
Bunu sağ biliyorsun iyice. Bu arada.
Bak odunları buraya koydum. Çok yok. Harcamayalım. Kötü gün odunu. Tamam mı?
Ya bana değil adama söyle.
Genel olarak yani kim üstüne alınırsa.
Beni hiç alakadar etmez.
Heh. Heh.
Hadi gidek.
Ne yapacağım?
Gidek gidek gel gidek. Saat kaç ya? Bir bak bakayım saat kaç. Bak şurada saat yaptım arkadaş.
Tam 11.20
11'i geçiyor.
Saat gece 1.
mi geç?
Gerçek saati sormadın mı?
Ya hayır. <laughs>
Hayır ya şu an 1 yani. Oyundaki saat 1.
Ha öyle desenize.
E tam boş durmayayım o zaman ben. Şurada ip var, bir sürü şey var. Olta yapayım.
Olta yap. Normal olta yap. Dandik olta. Ben yaptım. Balık avlıyorum. Çünkü balığımız yani çok değildi gibi değil mi chat?
5 gün boyunca hayatta kalmışız.
Gemi bir kaldı, kaydı, bir şey oldu ha.
He, o şeyden dolayı.
Zıpladı.
Çapayı bir kaldır indir.
Aa, böyle yapabiliyormuşuz.
Bakalım ne olacak şimdi.
Ne gelmiş Ahmet?
Neye gelmiş?
Yeni log güncelleme gelmiş abi.
Aman benim de oyun mu be?
Mükemmel oyun ya. Ne diyorsun ki şimdi?
Dedim vardı.
Ben geliyorum bir 5 dakikaya. Sabah olur zaten o zamana.
Neyse.
Gelmezsem siz gidin oraya.
Bu ördekleri kim yapıyor?
Ne öyle lan? Bak nerede yiyor bu? Göremedim. Hepsine balık koydum ben ya. Şimdi dandik odun olduğu şey olta olduğu için dandik avlıyoruz değil mi?
Evet abi dandik. Yapacak bir şey yok.
Peki denizde gezmek gerekmiyor mu bunun için?
Ne denizi?
Geldim.
Hoş geldin canım.
Gidelim mi? Gündüz olmuş.
Hadi gidelim gidelim.
Hadi. Şu etleri de bırakayım da.
Ben yola çıktım.
Gidek, gel gidek.
Dur.
Burada arı da bulmamız lazım.
Evet. Yapamıyoruz. Bir kovan bile yapamıyoruz.
Geliyorum. Geliyorum.
15 tane iş.
İndim gemiden. Neredesiniz?
Abi dümdüz yukarı çık.
Gel abi. Dümdüz yukarı çık.
Dümdüz yukarı.
Bekliyorum.
Telleri geçtim.
Tamam devam devam. Beni görürsün zaten ya. Zıplıyorum ara ara.
Görmüyorum. Telleri yukarı doğru çıktım.
Ayı tabelasını geç. Lama var bak. Lamanın arkasında da kurt şapkası adam.
Yok görmüyorum. Şu an
Kurt mu? Ayı lan o. Bir taksana gece şunu.
Ayı.
yukarı çıktım. Daha da yukarı çıkayım. Tabelayı gördüm.
Çok iyi lan. <laughs> At geri.
Vazgeçtim ya.
Var ki bende. <laughs> Önce abi de ver o da taksın.
Pislik.
<laughs>
Abi al taksen.
Ne bu, ayı mı olacağım?
Al, al ben fazladan var gece al.
Tamam ikisini de ben aldım. Hadi hadi yürü.
Neyse ya sonra hadi.
Hadi. Taktım o kurt kafasını.
Ayı var burada. Hazır mı pike'larınız?
Yok. Odun paykım var oğlum.
Hadi bakalım.
Niye ölmüyor oğlum bu? Ha öldü. Tamam. Kaç kere sokacağım ya?
Topluyorum ben.
Tamam, ben çekildim zaten arkadan izle.
Alamıyorum lan. Neyse devam edelim. Nerede? Çadır nerede?
Burada işte.
Sağdan yukarı.
Arka...
Ya çok iyi oldun ha. Yavaş önce abi yavaş yavaş. Bekle çıksın.
Biraz canım gitti. %50'si kaldı ama.
Bir de hepsini bulamamış. Aa bir tane daha bir şey bulmamız gerekiyordu. Bak bunun şeyine.
O nerede ki?
Ben bunları koydum.
Lan.
Notu da aldım.
Aa not düştü.
Aynen o nerede ki?
Notta ne vardı?
Ne bileyim bir şey yazdım.
Taba M Y'ye bas, T'ye bas.
Yani yanında var ya küçük küçük notlar.
He, Papa Mate.
Bak şu yok. Nerede ki?
Öbür ayıyı öldüreceğiz.
İlk gittiğim... Yo.
Kesin.
Oğlum öbür ayı öldüremeyiz ya. Bence buradaydı. Burada bir şey bulduk mu biz? Bence burada bir şey bulmadık.
Yukarı çık bakalım. Yukarı bakıyorum ben buradan. Kuleye çıkıyorum.
Çık abi sen kuleye.
Burada masada bir şey var mı? Yok. Kıyafet. Burada bir şey var mı? Yaprak.
Ampul lazım ya. Ampul olması gerekiyor.
7 7 8 3. Ampul tavanda mı var? Yok.
Gece karanlığında geldik ki belki göremedik bir yerde.
Görememiş olabiliriz.
Acaba bunun arka tarafında bir yerde mi?
Neresi var burada? Station 1, Station 2 var.
Ampul nerede arkadaşlar? Ampul.
Çanak anten var burada.
Relay 4'e gidiyorum ben.
Hala
Dağılalım arayalım, ne yapacağız?
bekliyorum.
Merhaba. Enarot'un peşindeyim. Ya yanlış adamın peşindeyim ya.
Ya gel abi sen gel.
11 tane biri toplamak gerekmiyor muydu? Ben öyle gördüm kitapçıkta.
Bunu topladığımız sayı abi. Acaba şu tarafta mı ya?
Aa bak bir çan çalıyor lan. Ah.
Ayı ayı.
O büyük mü o?
Ayı var burada. Aynen bir çan çalıyor burada bir yerde.
Bana vur.
Gece gelsene.
Öldü.
Aha. Buldum.
Ne buldun? Neredesin?
Two chain sorry.
Şimdi ne? Çensörü mü?
Ha.
Benim mızrağım bitiyor ha. Söyle de.
Ağaca yazmış. Bisiklet buldum.
Neredesin ya? Ben Enarot'u kaybettim. Ha, buldum.
Acaba o görev şeyi miydi? Bisiklet zili var ya ondan.
Götür ver bakayım oraya.
Ben öbür taraftayım, siz gidin.
Vallahi Enarot'u takip ediyorum. Pişman değilim.
Lan beni takip etme.
Enerat gidiyor. Uçurumdan atlayacak. Atlamadı. Vazgeçti.
Ben atlarım. Yeter ulan böyle hayata derim atlarım.
Mükemmel bir atlayış.
Suyum bitiyor.
Bende var. Mızrağım bitti ama.
Mızrağım %5. Söyleyeyim de.
Benim %1.
Mesela bak burada dolap var. Dolabın arkasına yazımazı yazmış. Şşş, bir stash.
Enerat'ı kaybettim.
Çatla abi gel.
Aşağı indim. Düştüm aşağı. Enerat yok. Tabelanın orada.
Ben acımdan ölürüm ha.
Ha, buldum. Çadırın oradaymış.
Acından mı öleceksin?
Ha.
Aç.
6'ya mı gitsem 4'e mi gitsem? 4'e gidiyorum ben.
Hadi yolun açık olsun kardeşim.
Bence dörtle falan değil de. Ha arı buldum.
Al.
Arılar burada.
Lan.
Ha şuranın arkalarını araştırmadık ki biz. Sonra bakarız dedik ya 4'ün arkası. Belki burada şey vardır.
Aa, ayı geldi.
Aha.
Bal peteği de buldum burada.
Çok iyi.
Ayı nerede lan?
Ama ayı var. Gece yardım lazım bize.
Kim bilir neredesiniz? Ben sizi bulamam ki.
Bitti oltam, kırıldı. Bırak da şunu elinden.
Abi
Mızrağım bitti oğlum.
Siz
Ben
lan benim de
gemiye kadar gidin.
saldıramam.
mızrağım yok ki. Bir tane bir tane vuracağım kırılacak. Bak bir tane vurdum kırıldı.
Gemiye gidin gemiye.
Hayır burada şey var. Arı var. Arayı almadan gitmem.
Ben gidiyorum gemiye. Hadi görüşürüz. Mızrağım yok çünkü.
Abi insan biraz oyalar yani.
Neye o yarayacağım? Peşimde zaten.
Tepeden tepeden bakıyorum ben. Sizi göremiyorum.
Lan Allah Allah.
Arı kovanların oradayız iyice.
O, geçen bulduğunuz yerde mi?
Ah, 5 tane daha.
Geçen sefer.
Evet evet. Ben kaçtım. Herhalde nereye gidiyorum bilmiyorum. Yolu bilmiyorum ama.
Abi
Ayı da önce abinin peşinde zaten.
Ya benim peşimde ya abi. %50 canım var.
tamam o zaman. Sıkıntı bitti.
Vallahi nasıl <laughs> tersine gidiyor.
Ben burayı araştırayım.
<laughs> Ay.
Ya mağara şey var, yol var, opatika var.
Tamam abi işte koş patkalarda.
Aşağı iniyorum. Arı niye benim peşimde?
Ben dördüncü istasyondayım ben.
Aha inin.
Arı niye peşimde oğlum?
Abi gir suya. Gir suya.
Çömeyim değil mi?
Evet, gir suya çöm. Tamam artık ayı benim peşimde abi. Rahatlıkla çıkabilirsin sudan. Biz yürek yedik ben diz.
Dörtte bir şey yok.
Da haritada kayboldum ben şimdi ya. Neyse.
Aa, haritadan baksak ya belki gösterecek orada.
Vermez. Lan ayı bir dur. Allah Allah, niye hızlı koşamıyorum ben şu an?
İyi. Belki bal değmişti ayağına. <laughs>
Ayı oğlu ayı.
Ayı bana mı geliyor? İnanmam yani. Burada da ayı var. Oğlum adanın her yerinde de ayı var.
Sıkıntı büyük. Biz onu nereden bulacağız şimdi ya?
Belki ayının şeyinden bulacaksın. Aha, geyik zıplıyor. Geyik zıpladığına göre ev burada. Ah, ben tekneye gidiyorum abi. Ben huzuru buldum. Ben teknemi buldum.
Diyorum ben yukarı.
Lan sakin ol ayıcık.
Hı,
Ayıcık mayıcık yok.
Vallahi düşeceğim ben ha.
Vallahi yerini bilmiyorum.
bir şey,
Ben teknedeyim. Söyleyeyim.
Lan
çok kötü bir şey oldu.
Doğru.
gece soluna dön soluna dön koş gel. Help me. Help me.
Adam bağırıyor gece. Gece sola dön diyor.
Vallahi bir canım kaldı.
Suyun var mı?
Yok bitti. Lan şey ne?
Kokonatın var mı?
Hayır.
O zaman hadi gemiyi bulalım, ben susuzum şu an.
Gemi nerede ki? Öldürdün mü sen onu?
Hı hı.
Gemi bu tarafta herhalde.
Aa, gemide de su bitmiş.
Ha, gemi şu tarafta mıydı? Nerede lan gemi?
Şuradan herhalde ya.
Ya, suyum mu yok?
Hı hı.
İçtin mi biraz önce?
Nasıl içtim çıktım mı bitti işte.
Bu tarafta herhalde değil mi?
Bilmiyorum. Ben ne güzel çıkıyordum. Gidiyordum. Ben öleceğim ya.
<laughs>
Ayı dedin.
Önce abi bize hemen iyi de öldürürdü beni.
Oo, hayvanlar
Tam oradan
Ulan
ölmüş.
değil, oradan değil. Ölmüş mü?
Kaç saattir suyuna bakmıyorsun.
Yo. Daha uzun süre gittiğimiz oldu. Ölmedi.
Vallahi bayılmış ya burada susuzluktan ya. Garibim ya.
lan sağlam mıydı lan? Gece neredendi?
Ya tam da teyit edemedim şu an ya. Ben acayip acayip yerlerden indim.
İşte biraz ha biraz ha tamam tamam gel. Buradan sağdan dön. Tabeladan sağdan dön. Ondan sonra göreceksin zaten şeyi. Ben şeyi getireceğim sana, su getireceğim.
Yemek de getir.
Yok yemek memek.
Yemeğin de mi yok?
Ha.
Vardı bende yemek söylese.
Ya yeme ama susuzluk ya şu an daha önemli. Karnım guruldu.
Benim şu an gerçekte de karnım guruldu.
Kardeşim. Tamam, ben bunları suladım hepsini.
Nereye gidiyoruz? Bir daha sola mı döndün, sağa mı döndün?
Tabeladan şeye dönüyorsun işte.
Dur teyit edemedim ben nerede olduğumu ya. Dur şöyle bakınca. Bir de hafif karardı ya.
De. Anladın mı? Bize teyit edemiyorum.
Ha buldum buldum. Tamam. Tamam buldum. Gelirim artık yavaş yavaş.
Hava kararınca her şey değişiyor. Canın birden çok azalmaya başlıyor işte, öyle gelemiyor.
Evet ölüyorum zaten. Sen alırsın beni yani yolda.
Neredesin şu anda?
Lama var ya bizim lama. Adaya girince selam veriyor. Onun yanındayım ben burada.
Al. Tavuk iç ver geri. Al sana balık da vereyim. Geri ver. Şişemi ver.
Dur la ölüyorum.
<laughs> Ulan ayı vay ayı vay ha. <laughs>
Ne kıymetli şişesi varmış ya.
Önemli değil.
<gasps> Şişe mi?
Aslında buna <laughs> tuzlu suyu verecektim. <laughs> Bakmadan içeri öldürdü.
Yok canım bile şeydi ya o küçük çentik var ya. Onun altına indi.
Evet.
Oh, yemeği yiyeyim, balığı yiyeyim arkadaşım.
Tamam işte diyorum ya. Şeyi verirdim sana, tuzlu suyu. Onu içerdin.
Direkt ölüyorum.
Ee,
Şu oltayı bitireyim ben de.
Arkadaşlar odunumuz bitmiş. Haberiniz olsun. Odun yok. Yemekleri ısıttığım için odun yok.
Abi ağaçlar var burada kocaman kocaman.
Baltam yok.
Tamam abi gideriz şimdi.
Nasıl yok ya balta?
Ya ben internetten bakayım bu neredeymiş ya.
Benim yok.
Bak sonra gidelim.
Neydi onun adı?
Gidemedim.
Where is the Wild? Zaten insanlar da bulamamış direkt Where is yazınca direkt çıkıyor.
Oğlum insanlar bile bulamamışsa.
Abi niye dönüp duruyorsun onun etrafında?
Su koyuyorum. Su bak oluyor orada.
Ha bu ne, neredeymiş burası? Ha şu yem yiyen ayı var ya gece. Yem yiyen ayının oradan bir yere giriyor.
Evet.
Tamam bir yere girdikten sonra hayır hayır mağara değil.
Mağaradır.
Ne diyor lan bu?
Ne oluyor lan? Burada burada burada.
Orada, orası neresi oğlum? Burada burada dedin ya.
Tamam
Abi mızrağım bitti ya yiyecek.
Bulamıyorum senin. Burada dediğin yeri bulamıyorum.
ben bir yemek yiyeyim.
Ben buraya çam ağacı ekeceğim. Kokonata gerek yok artık.
Balıkları yedim. Yanıma da balık aldım. Size de buraya et bırakayım. Et bıraktım ben gidiyorum. Gerçi şu carı da bırakayım.
Ben buradayım oğlum.
Şu an şey yapabiliyorsun büyük ihtimalle.
Önce abi buraya 30 tane odun bıraktım.
Tamam.
Bu büyük ay neredeydi? Hatırlıyor musun gece büyük ay nerede?
Sola dön. İleriden sola dön. Dümdüz git sonra.
Bu gecenin karanlığında. Gerçi ben neden şey yapmadan gidiyorum ki?
Fener.
Mızrak.
Ha, mızrak yok, ok yok, yay yok.
Gece iki tane mızrak yap da hadi gidelim. Sabah olur zaten o zamana.
Mızrak harbiden yapalım dur.
Abi etlere koyun ha. Yemek de alın.
Koydum koydum hepsini koydum ben.
Sende var şey. Ağaç var sende. İki tane mızrak yap.
Ağaçları şuraya koydum ben ya.
Al bıraktım
Dur.
Tamam işte al yap.
20 tane al. 20 tane.
Sen ektin mi buna şeyi?
Ekecektim işte. Başka şeyler girdi.
Ektim ben.
Dur dur şey çam ektin mi?
Tamam sen mızrak yap. Çam ektim çam.
Çam ektin değil mi? Tam diğerlerini de ek.
Çam ektim.
Mızraklar hazır. Ben su getireyim onu sulayalım gidelim. Dur ben hayvanlarıma bak.
Odun koyuyordum.
Sen git hayvanlarını sula.
Abi üzerinde et var mı? Etleri bırakır mısın sandığa?
Yaptım abi.
Ha, bıraktım ben de bıraktım.
Hepsini koydum.
Yok bende.
Yok şeyden korkuyorum. Bırakmayacak adam var çünkü.
Ben mi?
Diğer arkadaş.
Hayda.
Ben bırakırım her zaman. Ne demek?
Diğer. Şimdi diğer arkadaş.
Hayır abi şey yani şu an adaya çıkıyorum ya o yüzden et var üstümde. Mızrak versene geliyor.
Tamam ben aldım biraz et aldım kendime. Suyumu da doldurayım gidelim.